Kimse yok değil mi? Şöyle. Şurada. Şöyle kimse. Şöyle. Bir dakika.
Yunus Emre.
Hadi.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hadi Neymar geliyor mu? Geliyor mu?
Yunus Emre, Yunus anneciğim ya sabahtan beri yanımdasın, telefonla oynuyorsun.
Bam. Anne bir rahat bırak ya.
Oğlum bir sohbet edelim, bir konuşalım, bir muhabbet edelim.
Ya ben zaten konuşuyorum.
İkimiz, ikimiz, üçümüz evdeyiz ama sen tek buradasın. Metin Ali zaten ortalıkta yok. Sabahtan beri bir kaybolup bir geri geliyor.
Hmm.
Metin Ali, neredesin o? Metin Ali, Metin.
İşlere bak.
Heh.
Aa, az kaldı dur. Şu tarafları falan keşfedeyim de.
Anneciğim ne yapıyorsun sen içeride, ne yiyorsun?
Hadi.
E, televizyon izliyordum.
Ne yiyorsun?
Hiç.
Ne hiç işte bir
Ah.
Su içtim de onun şeyi kaldı.
su mu içtin?
Abi saldır abi. Beleş.
Yunus Emre ya sıkıldım oğlum. Üçümüz bir şeyler yapalım ya, canım çok sıkıldı.
Anne benim de sıkıldı da ben televizyon izlemeye gidiyorum.
Oğlum birazcık yanımızda dur.
Lan boş ver anne.
Ya biraz yanımızda dur. Yunus Emre bir şey söylesene kardeşine.
Bay bay.
Oyna gel oyna.
İçeride tek baş...
Hangi?
He?
Clash Royale.
Şuna.
Ha yok o.
Gelirsin. Hadi çabuk gel.
Oğlum ya ikiniz oynuyorsunuz, ben çok sıkılıyorum ya.
Tamam sen de oyna.
Ne ben oyun mu, biz buradayız, konuşalım, sohbet edelim.
Evet.
Ne oyunu ya? Ben sıkıldım.
Bence gayet mantıklı.
Ben de sıkıldım. Siz, sen burada oynuyorsun, kardeşin başka yerde oynuyor. Ben tek başıma çok sıkıldım.
O benim sorunum değil.
O benim sorunum. Evet ben çok sıkılıyorum.
Hadi. <laughs>
O Cristiano. Cristiano. Ay dur. Cristiano Ronaldo. beş yüz sütü de çekiyor Cristiano Ronaldo. Icardi. Dur ya. İçeceğim nerede? Ay. Şöyle. Vallahi açısını. Şöyle. Kimse yok değil mi? Şöyle. Şurada. Şöyle kimse. Ay. Şöyle. Cristiano. Cristiano.
Bir abi.
Emre ya. Hadi anneciğim bırak şu oyunu, biraz benimle ilgilen.
Bir abi. Hadi.
Hadi ama biraz benimle ilgilen.
Hadi. Az kaldı. Ya bir dur dur.
Uf, ama ben çok sıkıldım.
Oy oy oy.
Metin Ali.
Karşı koyamaz bize.
Metin Ali bari sen gel ya.
Yükselt yükselt yükselt.
Metin Ali.
Hadi.
Metin Ali. Oğlum Metin de gelmiyor. Gel anneciğim gel.
Hadi.
Ne yapıyorsun ya sen orada? Metin Ali hayırdır oğlum, ne yapıyorsun? Metin Ali.
Ha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aha.
Emre bir baksana kardeşin ne yapıyor?
Hadi. Metin.
Metin Ali.
Metin iyi misin?
Ha.
Hiç iyi değil bence. Metin Ali.
Metin.
Metin.
Hı?
Ne yapıyor? Anneciğim hayırdır, iyi misin sen?
Emi.
Tamam iyi, sen bizim için sıkıntı değil ama çok
Pek iyi gibi durmuyor ama.
Aha.
tuhaf davranıyorsun sen.
Ya.
Pek iyi gibi durmuyor ama.
Evet hiç iyi gibi durmuyor. Metin Ali sence iyi duruyor mu?
<laughs> Neden ağzın şişmiş?
Çıktı da.
Dişin mi ağrıyor?
Aha.
Tamam anneciğim geç biraz uzan istersen. Şöyle geç uzan, şuraya geç uzan.
Biraz fazla ağrıyor gibi, hastaneye gidelim mi?
Şurada uzan. Evet hastaneye gidelim istiyorsan.
Yok yok.
Hmm, tamam sen bilirsin. Uzan uzan biraz.
Anne yok ya da ben biraz içeri gideyim.
İçeri mi? Oğlum yanımızda otur. Otursana içeri git, kimse yok
Yok yok sırtım kaşı.
Neden gidip gidip geliyorum?
içeride. Oğlum içeride ne var ya, gidip sürekli içeri kaçıyor.
Ben ne bileyim.
Emre bir baksana içeride ne yapıyor bu? İçeride uzuyor mu, yatıyor mu, oynuyor mu, uzanıyor mu?
Bakayım.
Halay mı çekiyor, top mu oynuyor? Bir bakalım gel. Yavaş yavaş bir saniye bir saniye yavaş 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 şöyle. Anneciğim bir bakalım ya bu ne yapıyor?
Neden sürekli gidip gidip geliyor ki?
Bilmiyorum ki. Aa.
Aa, neden dağınık?
Dağıtmış yine buraları Metin Ali.
Aa.
Oğlum nerede bu? Emre buraya gelecekti o.
Evet.
Aa.
Sesler geliyor.
Sesler mi?
Poşet sesi geliyor.
Poşet sesi mi?
Her yerde dağıtmış.
Metin ne yapıyorsun burada? Metin Ali! Yunus Emre!
Metin ne yapıyorsun sen? Çık.
Anne doğuruyorum durun.
Doğuruyor musun? Bir çık, bir çık oradan, bir çık. Yunus Emre bu, bu çok merak.
Anne bekleyin doğuruyorum.
Bir çık, bir çık, bir çık ne var orada? Emre bir bak ne var orada Emre?
Bakamıyorum ki.
Bu bir şey gizliyor bizden.
Tam...
Bu bizden bir şey gizliyor.
Çık.
Çok şuradan Metin Ali.
Çık çık.
Metin, Metin, Metin. Emre. Emre bir saniye. Şöyle bakacağım bak. Metin Ali. Bir bakacağım.
Ya yapma. Ya.
Oh, bir.
Sen ne saklıyorsun? He?
Emre bu ne? Sen bir poşet dolusu abur cubur.
He?
Bir bana bak, bana bana bir şey söyleyeceğim. Emre bana bak istersen. Bir poşet dolusu abur cuburu bizden gizli gizli
Oo, aa.
Hava çok güzel değil mi?
yiyor. Hava hiç güzel değil şu anda.
Hava çok... Ya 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 sal.
Hava biraz fazla güzel gibi değil mi?
Aa,
Hava çok
Oha.
Bir poşet dolusu abur cubur sen bizsiz
güzel.
Sen onları
nasıl
Perdeler de
nereden buldun?
yersin?
çok, perdeler de çok. Saatimiz niye çok?
Sen hayır bir şey sor.
Şu lambalara bak ya.
Anneciğim ya.
Sen
Allah Allah, bizim çiçekler de çok iyiymiş ha.
Bir git çiçekleri sulasana.
Güller.
Bir gidip çiçeklerimizi
Yok
sen git şey.
sulamış.
yok, siz ben
Hakikaten.
Sen çok seviyorsun ya hadi.
çiçekçiliğim.
Hadi sen
O
Hadi hadi hadi.
git git.
televizyona bak
Sen
Hadi hadi
ya.
git git.
Siz yeni televizyon alsanıza.
hiçbir şey. Ben ben bu saatten
Bak bak bak.
Yırtıldı yırtıldı.
sonra hiçbir bir bakacağım, merak ettim lütfen.
Hava biraz fazla güzel gibi değil mi Metin?
İçeriğini merak ettim. İçinde neler var. Metin Ali lütfen bir bakayım. Bir poşet dolusu abur cubur, yani bize verecek bir tane bile abur cuburun yok mu?
Yani.
Aç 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 bir bakacağım.
Ha, bak ben.
Aç bir bakacağım. Aç bir bakacağım. Aç aç aç. Yunus Emre, şunu görüyor musun?
Oha.
Bakacağım içinde neler var.
Allah razı olsun.
Bir saniye bir aç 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 aç. Hazine, abur cubur hazinesi.
Oo. Ay, sağ sağ.
Hazine.
Ya anne.
Emre, biz ne yapalım?
Hepsine el koyalım.
Bence de hepsine el koyalım.
Bir dakika bir dakika bir şey bakacağım.
Çünkü sen bizsiz yedin.
Evet.
Sen bizsiz yediğin için ceza alacaksın.
Bak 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 alıyor alıyor.
Aa!
Oh, gelenler götür koy içine.
Al sen, bütün hepsi bizim.
Oo.
Onlar sana fazla bile. <laughs> Metin, Metin, Metin.
Hayır.
Oğlum doymuyorsun, doymuyorsun. Kucağın dolu dolu. Bir dur, bir dur, bir dur.
Vermeyeceğim. Al kulaklığı kullan.
Yunus Emre. Tamam hadi gel biz içeri geçelim. Gel gel gel. İçeri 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 içeri.
Oh.
O ne de olsa abur cubur.
Ben bir garip Keloğlan'ım.
<laughs> Yunus Emre, o ne de olsa abur cuburların peşinden gelir.
<laughs>
Kokusunu alır alır gelir. Bizsiz yemek neymiş görecek o. Metin, Metin, Metin. Metin hadi bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Oğlum bir dur, bir dur, bir sakin ol, tamam, tamam. Oğlum bir sakin ol. <laughs>
Olma.
Ha, sen tamam bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Şimdi bir, şimdi bir saniye.
Ağzı limon kokuyor.
Bir saniye.
Geyik abi.
Oğlum sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Boğarım seni boğarım.
Allah aşkına sen çok yedin artık, sen sana abur cubur yok. Dur dur oğlum, kardeşin belini kıracaksın. Yavaş yavaş.